Riyad Bayiç santrada, ilk düdük geldi. Bayiç topa dokundu. Ankaragücü mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ofosu topu aldı. Landel ceza sahasına koşuyu gösterdi. Landel şimdi. Landel çok kalabalık etrafı, orta şansı arada çevirdi içeri. Ofosu vurdu. Top yan ağlarda. Korner kullanıldı. Rodriguez. Rodriguez baktı içeri. Rodriguez'in ortası, kaleci, ikinci pozisyon, yine kaleci. Biraz zorladı Ercan Tokataev ama hata yapmadı. Bassogog. Karşılayan Mehmet Coşkun. Bassogog bıraktı yerden Tolga. Onun da pası. Efkan vurdu, çıkardı kaleci. İkinci pozisyon, tekrar pas opsiyonu ama ceza sahası dışına açıldı top ve Atakan kafayı vurdu. Şimdi Bassogog. Basogok'tan pas merkeze, Riyad Bayiç vuracak. Bayiç vurdu, gol! Riyad Bayiç attı, elli birinci dakika. Ankaragücü bir, Şanlıurfaspor sıfır. Maçtaki sessizliği Bayiç bozuyor. elli beşinci dakika Tolga kullandı Rodriguez. Rodriguez kaleye baktı, vurmadı. Ceza sahası içinde şimdi Rodriguez. Çıkardı dışarıya, Ali Kaan kontrol etti. Ali Kaan'ın vuruşu son anda kaleci. Ercan Tokataev nefis çıkardı. Devam diyor arkadaşlarına. İki güzel hareket. Şimdi aradan pas, atak etkili. Ceza sahası içi çıktı kaleci Bahadır. Landel'e gol şansı tanımadı. Bassogog. Basogok'tan pas. İsmail Çokçalış orta şansı, İsmail yaptı orta içeri. Nefis bir gol geldi Dadaşov. Ön direkte vurdu, kafayı attı golü. Renat Dadaşov iki sıfır. Muazzam organizasyon Ankaragücü'nde. İsmail'den adrese teslim orta. Ön direkte Renat Dadaşov'un golü. Osman dört oyuncuyla geldi. dörde üç geldi Ankaragücü. Osman'dan pas. Efkan tekrar Osman ayak içiyle çok cılız bir vuruş. Kaleci Ercan Tokataev. Hayrullah'tan çalım. Hüseyin Acar'a. Şimdi Osman saatine bakmaya başladı Oğuzhan Aksu. Düdüğü ağzına götürdü ve doksan dakikayı bitiriyor karşılaşmanın hakemi değerli seyirciler. Trendyol birinci Lig'de yeni sezona M K Ankaragücü kazanarak üç puanla başlıyor.